Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün cumartesi. Bugün size okuduğum 4 harika... <laughs> Bir daha başlayamayacağım, o yüzden devam ediyorum. Okuduğum 4 harika kitaptan bahsedeceğim. Aslında arkada çok fazla ses geliyor ve burası o kadar ama o kadar sıcak ki tam böyle başlıyorum. Merhabalar, ben Ebru Aykaç diyorum, arkadan hmm diye bir ses geliyor. Bununla baş edemeyeceğimi düşündüğüm için mikrofonu biraz daha böyle ağzıma yakın tutarak konuşmaya karar verdim. O arada da tabii yani 10 kere falan merhabalar ben Ebru Aykaç dedikten sonra 11. de çekerken söyleyemedim. Neyse, bu hafta size birbirinden farklı okuduğum ve çok çok sevdiğim 4 kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda da aldığım birkaç kitaptan bahsedeceğim. Aslında aldığım bu birkaç kitabın sebebi almak istediğim tek bir kitaptı. Tam bunların siparişini verdim. Siparişim geldi ama sonradan baktım ki aslında beklediğim, çok çok sevdiğim iki kadın yazarın yeni kitapları çıkıyor. Bir tanesi, ikisi de benim için çok çok özel. Bir tanesi Ayfer Tunç, Osmanlı galiba kitabının adı. 500 sayfa kadar falan yazmış gene Ayfer Tunç. Ve aynı zamanda da yine çok kıymetli, çok çok sevdiğim bir diğer kadın yazarımız da sevgili Ayşegül Kocabıçak'ın yeni kitabı çıkıyor. O da İthaki'den çıkıyor zannedersem. Biri Can'dan ve biri İthaki'den. Siparişimizi yeni almış olmamıza rağmen elbette ki Ayşegül Hanım ve Ayfer Hanım'ın kitaplarını da alacağız diyorum. Ve şimdi okuduğum ve bahsedeceğim kitaplardan ilkine bahsediyorum. İlkinden konuşmaya <laughs> başlıyorum. Çok sıcak. Kusura bakmayın. Evet, biraz keyifliymiş gibi duruyorum. Sıcak beni biraz bunalttı, o yüzden herhalde. Lady Catherine'in Aşığı Lawrence'ın daha önce ben Metis'ten çıkan Çizgiyi Aşmak kitabını okumuştum. Fakat bu kitabı ve Gökkuşağı kitabını okumamıştım. Aslında bir de ben de Ankara'da Aşık Kadınlar var, Can Yayınları'ndan çıkan. Fakat bu kitaba bayıldım, bayıldım, bayıldım. Şöyle biraz konusundan bahsetmek istiyorum. Aslında savaşta yaralanarak, belden aşağısı tutmayarak savaştan dönmüş bir adamla genç karısının evliliğini konu alıyor ve aslında bu evlilikte kadının bir koru bekçisiyle eşini aldatmasını konu alan bir aşk ve cinselliğin de baskın olduğu bir roman okuduğumuzu zannediyoruz ya da düşünüyoruz. Aslında sürekli böyle adlandırılmış olabilir. Fakat bunun yanında aslında asıl temelinde anlattığı aristokrat bir kadınla işçi sınıfından bir erkeğin, bir adamın, yani bu iki kişinin kabullenemeyen aşkı ve bunun aslında bu şekilde bir sınıf ayrımcılığını anlatan bir hikaye. Konuşamadım. <laughs> Az ilk kitabı başlayıp anlattıktan sonra devam geliyor ama bir türlü. Her neyse, sınıf ayrımcılığını anlatan, çok çok etkilenerek ve çok çok severek okuduğum, aslında bir kadın olarak da okumaktan çok çok keyif aldığım, kadın erkek ilişkilerini Cinselliği, aşkı, tutkuyu, şefkati ve saygıyı anlatan müthiş bir roman olmuş. Kesinlikle ve kesinlikle herkese bu kitabı okumasını şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bundan sonra Gökkuşağı'nı okuyacağım. Ondan sonra da Ankara'ya döndüğüm zaman da Aşık Kadınlar kitabını okuyacağım. Bahsedeceğim bir diğer kitap Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Hakka Sığındık. Daha önce utanarak söylüyorum ki hiç Hüseyin Rahmi Gürpınar okumamıştım. Fakat bu kitabı okuduktan sonra Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazdığı bütün kitapları okumaya karar verdim. Hatta 3-4 tanesini de şimdiden sepete attım. Hakka Sığındık aslında şöyle nasıl söyleyeyim, 1919 yılında yazılmış. Aslında tam bir gelmiş geçmiş en başarılı ya da en iyi Türk romancılığında bir salgın romanı olduğu söyleniyor. Evet, doğru. İspanyol nezlesini konu alan ve bu İspanyol nezlesini salgın yaşandığı dönemde konu alan bir roman, bir salgın romanı. Fakat aslında sadece ve sadece bunu salgın romanı diyerek geçmememiz gerekiyor. Çok da fazla sadece salgın anlatan bir konu olduğunu düşünerek okursanız farklı beklentiye girmiş olabilirsiniz. Ama aslında burada toplumsal eşitsizliği, adaletsizliği, dinin nasıl araç olarak kullanıldığını, iki farklı konakta yaşayan zengin kesimdeki insanlarla bunların dışındaki fakir olan mahalle çevresi içerisinde adaletsizlik, hak, hukuk namına ne varsa anlatılıyor. Bayıldım, bayıldım ve bayıldım. Bu kadar konu edilen adaletsizliğin sonucundaki bir komiserin davranışına da sonunda yaşanan olaya da çok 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 sevdim. Çok hoşuma gitti. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın diline hayran kaldım. Ne kadar geç okuduğum bir yazar diyorum. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ben de bütün kitaplarını okuyacağım. Onu da hemen buradan söylüyorum. Bahsedeceğim bir diğer kitap. Bu ikisini de çok heyecanlanarak ve çok severek okumuştum. Bahsedeceğim bir diğer kitap Sarı Oda'nın Esrarı. Zannedersem bu da şimdi İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Kenan Sarıalioğlu çevirisi. Bir de aynı zamanda Çınar Yayınları'ndan da çıkmış. Bu kitap da aslında şöyle söyleyebiliriz. İmkansız suç ve gizemin anlatıldığı, böyle kilitli oda, imkansız suç ve gizemlerin anlatıldığı konu alınan aslında ilk türünün örneklerinden sayılan bir roman. Son derece heyecanlı, gizemli, böyle soluksuz okuduğum, çok da keyif alarak okuduğum bir kitaptı. Zannedersem çok ünlü bir polisiyeci kadın yazar Agatha'nın da Şevk aldığı, şevk aldığı da denmez, kelime aklıma gelmiyor. Nedense çok durgun bir şey oldu. Çok çok etkilendiği bir roman olduğunu biliyorum. Çok severek ve beğenerek okudum. Bahsedeceğim bir diğer kitap Maya'dan Benim Adımla Toplanın. Aslında bu 3 serilik bir kitapmış. Bu başladığımda ikinci serisiymiş. Aslında bende birinci serisi de var. Fakat neden ben bu kitabıyla başladım çok bilemiyorum. Aslında bu otobiyografik bir roman. Romandan öte zaten aslında romanda desek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama kadın işte kendi hayatını anlatıyor. Fakat başladığımız ilk seride çocukluk anlarından bahsetmiş. Benim okuduğum 17 yaşındaki genç kız Maya'dan bahsediyor. Aslında bazı şeyleri öğrenmiş ve kapmış. Bir çocuk 17 yaşında, işte kadın, zenci ve aynı zamanda bir anne. Kendisi daha çocukken bir anne. Yaşadığı hayat tecrübeleri. Aslında burada ben çok yıkılmış bir kadından çok daha çok savaşan, çok böyle saçma sapan bir cehaleti olan, yani çok riskli işlere karışan, korkusuz da bir kadın gördüm. Çok ilginç şeyler yapmış ve denemiş. Merakla ve heyecanla okudum. Ama ben bunu okurken sevgili Pinçuas Pınar yazdı. Ya dedi, o ikincisiymiş. Ben de biri okuyorum. Ne kadar acı şeyler yaşamış dedi. Şimdi benim okuduğum bu ikincide daha cesurca ve daha özgürce yaşayan bir kadın vardı. Birinciyi de hemen okuyacağım. Açıkçası o kısmını çok da merak ettim. Bu kitabı da çok severek okudum ama siz arzu ediyorsanız bunu okuyabilirsiniz. Arzu ediyorsanız 1, 2, 3 şeklinde okuyabilirsiniz. Arkasında yazıyor, bakacağım. İlk halkası, yani kitabın ilk birincisi Kafesteki Kuş Neden Şakır. İkincisi de bu Benim Adımla Toplanın, üçüncüsünün adı şu an arkada yazmadığı için söyleyemiyorum ama o da var bende, onu da okuyacağım. Aslında dördünü de çok severek okuduğum için çok anlatamamış olabilirim. O zaman o yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Çok çok dediğim gibi sıcak <laughs> ve arkadaki gürültü beni acayip rahatsız ediyor. Size geliyor mu bilmiyorum ve bu yüzden de bunu elimde tutmak da beni çok rahatsız ediyor. Şimdi aldığım birkaç kitaptan bahsedeceğim. Aslında almak istediğim kitap, yani aslında sadece ve sadece şu kitap için <laughs> bütün bu siparişi geçtim. Bu kitap Anna Burns'ten Sütçü. Aslında ben bu kitabı 1,5-2 haftadır almaya çabalıyorum. İnternetten almak yerine aslında buradan yürüyüş yaparak D&R'a 45 dakika yürüyorum. 45 dakikada yürüyerek dönüyorum. D&R'ın önüne gittiğimde sürekli soruyorum. Sütçü geldi mi? Sütçü geldi mi? Sütçü geldi mi? <laughs> Sinir bozucu bir durum oluyor. En son gittim, dedim ki sütçü geldi mi diye sordum. Yine yok dedim. Ben artık kendi kendime söylenmeye başlamıştım. Biraz aslında alışıklar ama bu yıl çok gitmediğim için basıyorlar da bir sürü kitap basıyorlar da İthaki'nin bastığı her lüzumsuz kitap burada var da neden işte bir 40 yılda bir ne kadar güzel kitap basmışlar. Hem Man Booker ödülünü kazanmış. Bak anlatıyorum bu arada. Hem Man Booker 2018 Man Booker ödülünü kazanmış. Aynı zamanda George Orwell'ın politik kurgu ödülünü kazanmış bir kitap. O yüzden bu kadar ısrarla peşinden koştum diyorum. Bu kadar önemli bir kitap basıyorlar. Haftalardır geliyorum. Her halt var. Halt demiyorum tabii. Her halt var ama bu yok da sinir oldum da söylendim, söylendim.
Yani biz şey yapmıyoruz, sipariş vermiyoruz. Onlar dedim ki size söylenmiyorum, size söylenmiyorum. Yayın evinin her kitabı var. Bundan önce çıkarttığı, bundan sonra çıkarttığı kitap da var. Bunu neden göndermiyorlar? Çünkü çok güzel bir şey çıkarttılar ya falan diye. Bayağı söylendim. Sonra sinirlendim. Çat akşam girdim internetten aldım. Sonunda kavuştum. Yani biraz haftalar, haftalar ve haftalar aldı ama sonuçta bu sütçüye kavuştum. Şu an okuduğum kitaplar elimde bitti. Buna başlayacağım zannedersem. Bu vesileyle bunun yanına yine almak istediğim bir kitap vardı. Linda. Biliyorsunuz Karl Ove'nin eşi, eski eşinin yazdığı bir kitap. Ben şimdi açıkçası Karl Ove'nin yayınlanmış kitabı, Karl Ove'nin eşinin Linda'nın yayınlanmış kitabı olduğunu bilmiyordum. Evet, yazar olduğunu, yani onun da yazdığını ve güzel öyküler yazdığını Karl Ove'nin kitabını okuduğum için biliyordum. Fakat Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap olduğunu bilmiyordum. Sevgili Mikey'nin sayfasında gördüm. Çok da beğenmiş. Hemen oradan böyle ekran görüntüsünü almıştım. Aa Mikey, bunu ben de almalıyım falan demiştim. Aradan 2-3 gün geçmiş fakat aklım artık ne kadar Leyla'ysa sevgili Ayşin bana dedi ki bak bak görüyor musun dedi. Hey, Ayşin dedim, evet ben bunun fotoğrafını çekmiştim. Mikey'den görmüştüm. Sana da söyleyecektim, unuttum. Niye bana söylemiyorsun? Bak görünce ben sana hemen söylüyorum dedi. Dedim ki vallahi söylemedim. Çünkü ben kendim de sepete atmamışım. Sen söylediğin için tekrar hatırlayarak sepete attım dedim. Evet, Linda'nın. Yalnız bir şey var. Bu beyaz sayfa, yani kitabın böyle beyaz sayfaya basılmasına hiç hoşlanmıyorum. Bir bundan hoşlanmadım. Bunu da hemen okuyacağım. Tanpınar'dan Mahur Beste kitabını aldım. Sevgili Nihan Hanım'la Gömülü Çocuk atölyesini yaparken oradan konu açılmıştı. Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Mahur Beste kitabını çok çok beğendiğini söylemişti. Bunu ekledim ve benim için yine çok çok kıymetli bir yazar daha sevgili Yalçın Tosun. Meselenin Şiddeti, Yalçın Tosun'a hayranım. Çok ama çok seviyorum kendisini. Zaten 3-4 yıl önce Kitap Ağacı'nın konuğu olmuştu. Sevgili Pınar'ın ayarladığı konuk yazar olarak gelmişti. Hatta Demir Oben fotoğrafımız da var. Hatta kitaplarını, bütün kitaplarını en az böyle 6-7 arkadaşıma da hepsini imzalı olarak hediye etmiştim. Herkes aslında Peruk gibi Hüzünlü kitabını çok çok seviyor olmuş olmasına rağmen benim için Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler çok çok özeldi. Aradan uzun bir zaman geçtikten sonra Mesafenin Şiddeti, demin Meselenin Şiddeti demiş olabilirim, kusura bakmayın. Mesafenin Şiddeti öykü kitabı beni çok çok heyecanlandırdı. Yalçın Tosun'u çok seviyorum ve buna da kavuştuğum için çok çok mutluyum. Bir diğer aldığım kitapta Kira, Kiralina. Bunun da İş Bankası'ndan çıkan yazarın kitabı. İş Bankası normalde artık hani biliyorsunuz Hasan Ali Yücel klasikleri adında böyle normal standart beyaz kapaklar yapıyor ya. Fakat eskiden böyle güzel güzel kapaklar yapardı. Bu kapaklı olanı 4-5 tane kalmıştı. Açıkçası bu kapaklı olanı kaçırmak istemediğim için hemen bunu da sepete attım, aldım. Evet, okuduğum 4 kitaptan bahsettim. Aldığım kitaplardan bahsettim. Ayfer Tunç'un yeni kitabı çıkacak, ondan bahsettim. Ayşegül Kocabıçak'ın yeni kitabı çıkacak, ondan bahsettim. Şanslı için güzel duygularınızı ilettiniz. Çok çok mutlu oldum. Çok sevindim. İyi şeyler olacağını düşünüyorum ama şanslı hala gelmedi.
Hayırlısı olsun, sağlık olsun diyorum. Hala ümidimi kaybetmedim. Bekliyorum diyorum. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.